Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi Lunapark'a geldik ve dönme dolaba biniyoruz.
Dönme dolaba bineceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman. Dönme dolabın adı da Ayvalık Güneşi. Bakın kocaman. Ve şu an çalışmaya başladı. Başkaları bindi. Durduktan sonra biz bineceğiz. Kocaman. Burada başka oyuncaklar da var görüyorsunuz. Ama biz ilk önce dönme dolaba bineceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra başka oyuncaklara da bineceğiz. Çok heyecanlıyım.
Bir.
Acaba hangi renge bineceğiz?
Pembe, pembe.
Pembeye mi bineceğiz? Turuncuya mı bineceğiz? Yeşile mi bineceğiz? Ah durdu. Bakalım bize hangi sıra gelecek? Kırmızı geldi bize. Umay'cığım bin anneciğim.
Allah.
Haydi bakalım.
Ay ya. Vay korkuyorum.
Biniyoruz. Babası karşıya geçsene sen. Heh. Başlayacağız Umay.
Sıla merhaba.
Sıla geldi, arkadan binecekler. Onlar arkadalar. Şimdi ben onları da çekerim. Aa, biz yukarı çıkıyoruz. Korkuyorum.
Anne. Anne bütün oyuncakları görebiliyorum.
Evet, bütün oyuncakları görüyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Deniz görünüyor.
Evet. Ay.
Umay havada kaldı.
Ay evet.
Arkadaşlar korkuyorum. En yükseğe çıktık mı babası? Etrafıma bakamıyorum.
Ben bakabiliyorum. Anne.
Şu an aşağı mı iniyoruz babası?
Evet.
Şu an aşağı iniyoruz.
Motorları görüyorum şu an.
Ay çok yüksek.
Motorları yeni gördüm. Ay korkma, gidiyoruz.
Korkuyorum. Evet şu an aşağı indik, rahatladım. Ay rahatladım Umay. Sıla gitti mi bakalım? Onlar da binmişler ama onlar neredeler? Onlar da en yukarıdalar galiba. Şimdi en yukarıya çıkıyoruz. Bak kıpırdama.
Evet.
Ay. Bak tırtıl gidiyor. Bir kere Umay'la ona binmiştik.
Evet.
Küçük tırtıl.
Minik turtle. Ay.
Arkadaşlar korkuyorum ben. Çok yukarı çıktık Umay.
Korktum.
Evet çok güzel görünüyor ama.
Evet.
Denize bakıyorum. Aşağı bakınca midem bulanıyor arkadaşlar. En yukarı çıktık mı? Dönüyor, dönüyor. Ben hiç korkmuyorum.
Sanırım ama korkak değilim.
Neredeler bakayım.
Birazdan ineceğiz arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz. Öpüyoruz.
Hoşçakalın.
Gel. Bitti. Oh be, indik çok şükür. 3 tur attık arkadaşlar ya.
<laughs>
Ay. Bir daha binmem ben, yok. Çok yüksek. Hadi.